Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bedi. Bugün A yüz bir'de satılan Cosby Box'ı birlikte açacağız. Üstte gördüğünüz küçük boy olanlar. Küçük boydan iki, dört, altı, sekiz tane var. üç tane de büyük boy Cosby Sürpriz Box'lardan aldık. Bakalım içlerinden ne çıkacak. Öncelikle şu sarı ve kırmızıyla başlayalım. Paketi açtık. İçerisinden iki tane küçük kutu daha çıktı. Bakalım bunların içlerinde neler varmış. Bu bir dövme. Bu çilek aromalı bir sakız. Bu da bir oyuncak. Diğer kutuyu da açalım. Diğer kutunun içerisinden de yine bir tane oyuncak çıktı. Yine bir dövme ve çilekli sakız. Bir oyuncakları yapalım bakalım. Evet, bu kutunun içerisinden bir tane şöyle bir e, oyuncak çıktı. Diğerinin içinden de bir sanda yumurta çıktı. Şimdi bu kutuyu açalım. Yine bunun da içerisinden iki tane küçük paket çıktı. Şöyle bir oyuncak ve sakız. Bu da ekşi elma aromalıymış. Yine bir dövme. Diğer kutunun içerisinden de bir oyuncak daha çıktı. Birazdan yapacağız. Bu da kavun aromalı bir sakız ve bir tane daha Uğur böcekli dövmeden çıktı. Evet, bu kutulardan da iki tane şöyle oyuncaklar çıktı. Bu bowling toplu bir oyuncak. Şurada minik bir topu var. Bu da bir deniz yıldızı. Bir akvaryumun içinde. Şimdi şu küçükle devam edelim. Buradan da bir çilekli sakız çıktı. Yine bir kız çocuğu dövmesi çıktı. Ve bir oyuncak daha. Sanırım bu yine sanda yumurta.
Bunun içerisinden de bir balık dövmesi çıktı. Ve yine aynı oyuncak. Bir de sakız. İki oyuncağımızı da yaptık. Yine bunları da diğerlerinin yanına koyalım. Ve şimdi son kalan küçük e, Cosby box'larımızı açalım. Bakalım bunlardan ne çıkacak. Yine iki tane kutu. Yine bir sakız. Bir tane köpek dövmesi çıktı buradan da. Yine bir oyuncak çıktı. Sanırım içerisinde tavşan falan var. Yine bir çilekli sakız daha. Buradan bir korsan dövmesi çıktı. Ve bir oyuncak daha. İçinden çıkan oyuncakları da yaptık ve geldik. Bunun içerisinden az önce söylediğim gibi, daha doğrusu tahmin ettiğim gibi bir tavşan çıktı. Bunun içerisinden de sahibini tutmaya çalıştığı bir köpek çıktı. Artık büyük kutulara geçebiliriz. Şu kırmızıdan başlayalım önce. Bu kutunun içerisinden biraz fazla birkaç şey çıkacak gibi. Birazdan bakacağız bu neymiş. İçerisinden şöyle bir araba figürü çıktı. Bir de şöyle Keloğlan yazan bir sakız çıktı. Bunun da içerisinde beş tane sakız varmış. Az önce birer birer çıkıyordu. Bakalım oyuncak neymiş? Bu bir bileklikmiş. Şöyle üzerinde tavşan var, çiçek var ve ananas var. Bileğimi de şöyle göstereyim. Bana birazcık büyük geldi ama sanırım ayarlanabiliyor. Şimdi bir diğer kutumuzu açalım. Bu da pembe olsun.
Bunun da içerisinden az önceki gibi kırmızı bir kutu çıktı. Şöyle göstereyim. Bu sanırım erkeklere göre bir oyuncak. Yapacağım birazdan. İçerisinden az önceki arabalı olan resmin kelebeklisi çıktı. Bir de yine sakız çıktı. Bakalım oyuncak neymiş? İçinden çıkan oyuncağı yaptık. Birazcık uzun sürdü ama değdi. Bakalım bunu da şöyle arkaya koyalım. Son kutumuzdan ne çıkacak? Son kutumuzda mavi renk. Yine bu da büyük. Yine bunun da rengi kırmızı. Bunun içerisinden de sanırım yine bir araba. Evet, diğerinin aynısı çıktı. Buradan da böyle bir resim çıktı. Bunun haricinde yine sakız çıktı. Sakızlar, dövmeler, oyuncaklarımız. Benim favori oyuncağım şuradaki yıldız olan e, kutular. Bu kutuların içinin hepsini boşalttık. Burada gördüğünüz resimleri değişen e, hareketli e, resimler, görseller var. En son çıkan oyuncak şu solda gördüğünüz. Fakat e, bayağı zordu ve yapamadım. Yapmaya çok uğraştım ama olmadı. O bir yarış arabasıymış aslında. Görselini gördüm. Son olarak çıkan tüm her şey burada gördüğünüz üzere. E, kutuların hepsinin içerisini boşalttık. Oyuncaklarımız buradalar. Çıkan sakızlar burada. Dövmeler ve e, hareketli görseller. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like tuşuna basmayı e, unutmayın lütfen. Umarım diğer videolarda tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.